İyi akşamlar dostlar. Perşembe ve Cuma, yani baktığımız zaman altı ve yedi Temmuz'da değerlendirdiğim hisseler arasında seçmelerden arkadaşlar ilkinde İhlas Holding olarak karşımıza çıkıyor. İhlas Holding'in arkadaşlar şu aşamada yüzde yüz kırk iki bir yükselme potansiyeli var gözüküyor. Neden? Hem çanağı tamamlamak yolunda gidiyor arkadaşlar, hem Ichimoku koltuğun üzerine gitmiş, hem hacim artışı var. Ve şu anda ufak bir düzeltmeyle beraber arkadaşlar, yani yüzde üç yüzde dörtlük bir düzeltmeyi tahmin ettiğim gibi böyle bir aşağı doğru düzeltmeden sonra tekrar yukarı doğru bir hareketlenme olması söz konusu. Dediğimiz gibi düzeltme olmadan yukarı çıkması zor. Hedeflediği fiyat da şu aşamada iki lira kırk beş kuruş. Beğendiğim hisselerden biri ama dediğim gibi düzeltmeye muhtaç, onu da söyleyelim. Ve geldiğim zaman Eksun arkadaşlar. Eksun'da da neler var neler yok hemen bakalım. Eksun'da arkadaşlar bakın çok mükemmel bir potansiyel var aslında. Yani şöyle halka arz olup da neredeyse yerlerde sürünen, sürünen ender hisselerden bir tanesi. yüzde yüz altmış yedi pardon yüzde yüz altmış beş bir kar potansiyeli var. yüz altmış yedi lira doksan yedi kuruş da bizim için hedeflenen bölge, onu da söyleyelim. Hisseye baktığımızda dip çalışmasını yapmış, Ichimoku koltuğu dönmeye başlamış, hacimde de ufak da bir artış var. Bu yüzden de dikkatimi çeken bir hisse arkadaşlar. Ve gelelim diğer bir İhlas hisselerinden İhlas Gazetecilik. Şimdi İhlas Gazetecilik'te arkadaşlar potansiyel olarak yüzde iki yüz elli sekiz bir potansiyelimiz var. Çanağı tamamlamaya gidiyor gözüküyor. Ichimoku koltuğun üzerinde düşeni kırmış gözüküyor. Hacimde artış var gözüküyor arkadaşlar. Ve hedeflediği bölgede şu aşamada üç lira doksan yedi kuruş, dediğimiz gibi buraya yüzde iki yüz elli sekiz bir kar potansiyeli var gözüküyor. Ve gelelim diğer bir hissemize Ritalb arkadaşlar. R T Lab diye geçiyor. Şimdi Ritalb'lara baktığımız zaman bir kar potansiyelimiz var mı? Var arkadaşlar. Yüzde kaça kadar? Yüzde iki yüz on iki on birlik bir kar potansiyelimiz var. Hisse e, dün hızlı bir çıkıştan sonra aşağı doğru bir düzeltme yaptı. Aslında bu düzeltmeleri yapması gayet güzel. yirmi dokuz lira yetmiş dokuz kuruş bizim için hedef. Onu söyleyeyim. Ufak bir düzeltme daha devam ederse ki daha tadından yenmez pozisyona gelebilir. Hissenin arkadaşlar hedefi yukarı, onu söyleyelim. Ama dediğimiz gibi burada düzeltme yapmadan yukarı çıkması biraz sıkıntı ve hacimle artarak yükselmesi de bizim için daha güzel bir şey. Onu da söyleyelim. Ve R T Hub'da da şu anda dediğimiz gibi yüzde iki yüz on bir potansiyel bir kar marjımız var gözüküyor. Samat'a baktığımız zaman Saray Matbaacılık'ta arkadaşlar hisse şu aşamada yüzde üç yüz altmış iki, yani yüz lira koyduğunuz zaman dört yüz altmış iki lira alırsınız. Bunun üç yüz altmış iki lirası da size kar olarak kalır şeklinde bir e, arkadaşlar hedefleme. yüzde üç yüz altmış iki kar potansiyelimiz var. Hedeflediği fiyat yetmiş lira doksan dokuz kuruş, fiyatımız da şu anda on beş lira otuz kuruş olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ha, hissenin ederi var mı? Hissenin ederi var. Onu da söyleyelim. Hacimde ufak da olsa bir toparlanma var gözüküyor son beş altı gündür baktığımızdan.
Ve arkadaşlar son hissemizde Kervan Gıda. Kervan Gıda'ya da bakalım ne diyor bize. Kervan Gıda'da arkadaşlar potansiyel olarak yüzde iki yüz on bir kar potansiyelimiz var. Hatta az bir şey aşağı şöyle arkadaşlar yüzde iki yüz on altılık bir kar potansiyelimiz var. Hedeflediğimiz fiyat elli sekiz lira otuz dört kuruş ve baktığımız zaman da şu aşamada on sekiz lira elli iki kuruş fiyatı hem düşeni kırmış, düşenden onay da alıyor şu aşamada. Ichimoku bulutun üzerine kapatmış. Bollinger Bandı'nın arkadaşlar üstünde ve baktığımız zaman da çanağa doğru bir ilerleyiş, hacimli bir ilerleyiş devam edecek gibi gözüküyor inşallah. Arkadaşlar bu altı tane hisseden de inşallah bir şeyler çıkarabiliriz. Önümüzdeki orta vadede arkadaşlar, yani sıfır ile bir ay arasındaki yüzde yüzün üzerindeki bir kar potansiyeli, hatta yüzde iki yüz altmış olan kar potansiyeli oldukça iyidir diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.